Örnek on sekiz için şunu bilmemiz gerekiyor. Ampermetrenin direnci sıfır ve e, bir devre elemanının iki ucu birbirine dirençsiz telle buradaki gibi ampermetrede bağlıysa ne olur? O eleman kısa devre olur. Yani işleme katılmaz. O direnç orada yokmuş gibi davranıyoruz. O zaman ne olacak? Akım gelecek. Tamamı buradan gelecek ve buradan yoluna devam edecek. Böyle devam edecek. O yüzden nedir? Buradaki direnç kısa devre olduğu için onu yok kabul ediyoruz. Ee, bu şekilde yaparsak ne oluyor buradaki? Ee, ve o zaman A bir ampermetresi A iki ampermetresine eşit oluyor. Çünkü seriler ve seri bağlı e, cihazlardan ya da dirençlerden ya da devre elemanlarından aynı akım geçiyor. A bir ampermetresi A iki ampermetresine eşit olur. Burada basit bir vur yaparsak ne çıkar? yirmi dört eşittir I çarpı R'miz ne kadar? Burada iki tane seri bağlı direnç var. Seri bağlı dirençleri bakkal toplamasıyla topluyoruz. dört, dört, sekiz. sekiz. Buradan I ne çıkar veya I yazayım, daha kolay yazılıyor. I eşittir üç amper çıktı. O zaman ne olur? Ana koldaki akımımız üç amperdir. Ana koldaki akım üç amper olduğu için akımın e, buradaki kolun her tarafından üç amper dolaşır. O yüzden A bir ampermetresi de A iki amper, ampermetresi de ikisi de üç amperi gösterir. Çünkü metresi de A iki ampermetresi de ikisi de aynı değeri üç amperi gösterir.